Ali Rukan! Görüyor musun bu derya kuzularını? Kudur Ali Rukan, kudur! Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Aslan evlatlarım, can kardeşlerim. Bugün balığa gidiyoruz. Ya nasip. Bakalım ne olacak?
Saat kaç baba saat?
Benim oğlumun ayağı iyi gelecek bakalım.
Saat kaç?
Saat mi? Saat 6'ya geliyor.
Allah aşkına arkadaşlar şu havada bizi balığa götürüyor. Yemin ediyorum var ya baba. Enteresan bir insansın ya.
Hadi oğlum hadi.
Tutabilecek miyiz sence?
Bere getir bere.
Ya yok ya ne beresi ya.
Hadi.
Donarsın.
Ya anne var ya.
Donarsınız. Sinirlendirme beni.
Anneciğim Allah razı olsun da ne diyorsun, tutabilir miyiz?
Tutarsınız. Hadi rastgele.
Hı?
Rastgele. Elim geliyor.
Arkadaşlar videoyu beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın.
Kafana oltasını unuttum.
Evet yok.
Yaptım akşam. Aa.
Aa!
Hay Allah.
Evet arkadaşlar Hüseyin abimle buluştuk. Fanatik Fenerbahçeli, büyük avcıdır kendisi.
Ulan o kadar uğraştım ya. Alsak mı evden ya?
Hüseyin abim.
Gerek yok, gerek yok. Var olta.
Ha?
Var var olta var.
Kofana'ya mı gidiyoruz, Lüfer'e mi, Çupra'ya mı baba?
Ya hem kafana hem çupraya ya.
Bugün
Canavar oltalar var evde ya. Ya hazırladım.
ev yakın, 2 dakika motor alıp geleyim istiyorsan.
Gerek yok, gerek yok. Hallederiz o işi.
İyi geliyorum hadi. Oo tekne, balıkçı teknesi.
Kameralı oğlum bu.
Avcı Mümtaz Reis.
He.
Evet yola çıktık. Bismillahirrahmanirrahim. Hüseyin Bal Kaptan'la. Ne diyorsun abi?
Hadi bakalım rastgele. Abi tutacağız ya.
Ya nasip diyorum.
Manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya? Baba bir buraya bakma ya.
Ha. Bakayım.
Kameralar oyna biraz ne?
Ya bakacak halimiz yok.
Nasıl gidiyor?
Balık yok daha. Balık olmadığı için daha bir şey yok.
Baba biraz hayattan bir gençlere, evlatlarına bir öğüt yok mu ya?
Gençliğinin kıymetini bilsinler. Bir daha bulamazlar gençliğini.
Gençliğin kıymeti nasıl biliniyor peki?
Hovardalıkla harcamasınlar.
Yani
Yani lanesi açık işte, anlayan anlıyor.
sen gençliğinde nasıldın?
İşte biz de gençliğimizi yabana attık hep. Onun için tabii ya, bir daha bulunmuyor.
Harcadın.
Gençlik çok önemli.
Yeni evlenmek isteyip de böyle yuva kurmak isteyip de zar zor geçinen evlatlarına ne diyorsun?
Vallahi tabii geçim şimdi zor tabii. Haklılar yani gençler de. Ama gene de evlilik güzel bir şey. Yani Anlaşabildikten sonra güzel bir şey. Karşılıklı saygıyla. Ben 45 senelik evliyim. Yani.
Kılıbık diyorlar baba sana.
<laughs> Gülerim öyle diyenlere. Yerinde sen konuşacaksın, yerinde o konuşacak kardeşim. Öyle hargürle evlilik olmaz, çabuk bitiyor zaten öyle hargür oldu mu. Onun için karşılıklı saygıyla evlilik yürür. Ama sen saygı göstermezsen, o sana saygı göstermezse o evlilik yürümez.
Oltayı 2 dakika isterseniz bırak.
Ülkenin ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun baba?
Vallahi ekonomi tabii ki iyi değil ama yani her tarafımız savaş. Biraz da onun etkisi var. Yani
Ne yapacak bu gençler, ne yapacak?
gençler sabredecekler. Bu düzelir yani. Bu böyle gitmez. Sabredecek.
Mezara girince mi diyorlar ya?
Yani sen gençler şimdi Avrupa'ya falan gitmeye çalışıyorlar. Ya Avrupa bizden bok, merak etmesinler yani. <laughs> Avrupa o kadar güzel falan değil. O eskiden de o. Avrupa şimdi krizde yani.
Aha, düş.
Üstelik de Türk düşmanı kovalıyorlar.
Fenerbahçeli olan hayatta 1-0 önde.
Önde mi diyorsun?
Niye önde? Biz cefakarız yani. Bak, 10 senedir şampiyon değiliz ama tutuyoruz yani. Sıkıntı yok bizde. Yani gençler birikim yapsın abi. Çalışsın. Şimdiki kuşak çalışmayı sevmiyor abi. Doğru mu Mümtaz amca?
Aynen.
Çalışmayı sevmiyor şimdi abi.
Masa başı istiyorlar. Öyle yok öyle ya ama.
Ha, masa başı yok abi. Çalışacak abi.
<laughs> Kapı içi. <laughs>
Tabii.
Hadi sen de ye.
Yiyeceğim şimdi.
Öyle bir şey yok. Kolay değil o işler öyle. Çalışacak iş var, çalışana iş var.
Yeni jenerasyon.
Türkiye'nin en büyük eksiği meslek liseleri olmaması. Meslek.
Kesinlikle.
Şimdi adama soruyorsun ne iş yaparsın? Her işi yaparım. O adamla hayır gelmez.
<laughs>
Ya adamın mesleği olacak.
Doğru doğru.
Mesleği. Türkiye'nin en büyük gençliği mesleği. Yani üniversite bitireceğine bir meslek sahibi ol. Çok daha başarılı olursun hayatta. Yani
Şimdi arkadaşlar kuşak farkı olduğu için benim yaşıtlarımı ben daha iyi anladığımı düşünüyorum. Şimdi 8 saat bir yere giriyoruz, çalışıyoruz. Hepimiz çalışmak zorundayız, evet. Ama bir yerde nerede aptallık geliyor biliyor musun? Sen çalışıyorsun, o zengin oluyor. Bir yerde baktığın zaman böyle. İyi para da vermiyorlar. İyi para versinler diyorsun ki çünkü belli bir zamanını orada geçiriyorsun. Ailenden çok, annenden çok, babandan çok, kardeşlerinden çok orayı görüyorsun. Oradaki iş arkadaşlarına eve bakıyorsun.
çok pahalı meslekler var.
Eve geliyorsun.
Onlar da gençler beğenmiyor.
Mesela ne çok paralı iş söyle.
Gençler masaüstü iş istiyorlar. Öyle yok. Sanatkarlık, sanat sahibi oldun mu aç kalmazsın. Çok da iyi para kazanırsın söyleyeyim. Sanat başka şey.
Ya o Allah vergisi, herkese de yok.
Olmuyor ya ne demek? Bunun eğitimi var ya. Meslek liselerinde eğitim alacaksın. Eğitim olmadan ya çıraklıktan yetişeceksin Usta çırak ilişkisinden ya da meslek liselerinden yetişeceksin.
Çıraklık var abi. Her işin çıraklığı var.
Ama ben üniversiteyi bitiriyorsun, ne iş yaparsın? Bir halt bildikleri yok üniversite mezunlarının.
Mümtaz Reis görüyorsunuz arkadaşlar. Çok az konuşuyor ve tekrar işinin başına döndü. Mümtaz Reis'in işi bu arada arkadaşlar balıkçı. Dereden, Piri Reis'ten beri. Geçimini balıktan sağlıyor. Ne iş yaparsın diye soruyorlar baba sana yıllardır. Ne diyorsun? Ne iş yaptı daha önce yani, daha önce?
Bodrum'da arsa işi yaptım, emlak işi yaptım.
Milleti dolandırdın. <laughs>
Ne yaptım?
Milleti dolandırdın.
Yok canım, olur mu şey ya? Ben ev işi yapmadım. Sadece arsa işi yaptım. Cılgı çıktı, cılgı. Herkes emlakçı şimdi.
Hiç baba kulak yedi mi bu tarz olaylarda?
Yok yok, aman Allah nasip etmesin. Öyle onlara baksaydım 2 kamyon para yapardım.
Mümtaz Reis bu arada arkadaşlar en sevdiği içecek Kaprisan.
Evet.
Seviyorsun değil mi baba Kaprisan'ı?
Ben sevmem değil ama.
Ne?
<laughs>
Onu aldık.
Babam en çok şey vişne suyuyla nar suyu seviyor.
Evet öyle.
Nar suyu mu vişne suyu mu baba?
Ne yapıyor? Ama hakiki nar öyle dandik değil yani, sıkma nar.
Ha, sıkma nar. En sevdiğin yemek ne baba?
Ben ayırmam yemek.
Kereviz yer misin kereviz?
Her şeyi yerim. Hiç hayatımda yemediğim hiçbir yemek yok.
Kurbağa çorbası.
Yayma. He?
Kurbağa çorbası.
Ananın gözü.
<laughs> El oltasını getirmediniz ki şov yapayım.
Ya ne alakası var be, Allah Allah. Sanki bize vuruyor da.
Vurmuyor abi.
Sessiz ve derinden.
Ne aldın çok merak ediyorum baba.
Çupra.
Çupra mı?
Abi.
Kepçe getireyim mi?
Galatasaray 1-0 öne geçti Hüseyin abi.
Abi bizim küçük balığımızı alma. Bir tane de küçük balığım var.
Tamam bir tane, evet onu almadım bile bak, onu video kaydına bile almadım.
Ben bir...
Gerek duymadım.
Aa, şey bu.
Oy. Oo.
Karagöz.
Sargoz.
Mümtaz Reis sende var iş ha.
Sargoz.
Eski toprak. Bir dakika baba, balığı bir göster.
Sivri burun. Ha?
Bakayım bir dakika.
Sivri burun.
Yenir mi, lezzetli mi yani?
Çok.
Tabii canım, yenmez mi canım?
Çok lezzetli.
Allah Allah. Nereye atıyoruz bunu? Kovaya mı?
Şimdi kovaya attım Mümtaz'dan. Onu yaşatmaya atayım ben. At at.
O yazık gün hayvana, bırak sal gitsin ya.
Dalga mı geçiyorsun sen ya?
<laughs> İyi de titretiyor ha.
Güzel. Güzel balık geliyor. Oo. Bu çupra bak. Basıyor.
Ne diyor? Afyonkarahisar Fenerbahçeliler Derneği. Mümtaz Reis'te ses yok, kıskandı.
<laughs> Cicim.
<laughs> O şimdi şeyde pusuya yattı. Bekliyor.
Bak bak bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Güzel balık geldi. Mümtaz amca bu kilo üstü.
Vallahi mı diyorsun?
Evet güzel. Baksana.
Oy.
Kocaman.
Abi aman kaçırma. Oo harbi bayağı büyük lan. Baba kocaman anasını sattı bunu bak bak. Of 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 maşallah be.
Güzel.
Abi ellerine sağlık ha. Anam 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 anam.
Güzel. Dipte dipte. Nereye gitti yine?
Nereden yakalamışsın?
Geçmiş çenesine iğne bir de dışarı çıkmış baksana.
Yazık lan hayvana.
Şöyle.
Ne yenir bu şimdi ha?
Mümtaz amca bunu mangal yap bak.
Evet.
Evet Hüseyin abi 3-1 yaptı durumu. Bakalım ne geliyor.
Ya bak gene geçti.
Bakalım ne geliyor.
Ay ay güzel çupra.
Sinsi sinsi. Vay amına kodumun balığı. <laughs>
Aha.
Bu ne lan?
Tutmuşuz lan biz. Çupra şey yok çupra değil de. <laughs> Nereden tutmuşuz bak. <laughs> Karagöz karagöz.
Karagöz mü?
Aynen arkasından tutmuşuz. Alamıyorsun lan bunu. Güzel ama.
Abi yarmışsın ortadan ikiye hayvanı. Bu sayılmaz öyle 3-1 3-1. Arkadaşlar bir tane daha aldık da. Kayıtta değildi. Hüseyin abi aldı bir tane. Karagöz mü abi bu?
Sargos.
Edip Duru. Geliyor mu baba?
Hadi be.
Baba geliyor mu?
Ya dur Cengizhan, bırak şimdi geliyor mu derken balık kaçırttırdın ya. Oo, tam zamanda geliyorsun ya.
Baba bir şey söyleyeceğim. Rahmetli deden. Piri Reis. Nasıl bir adamdı? Baba.
Ya dur kaçırttırdın, yem gitti ya. Oo. Sen çek şunu, alamadım çarpacağım diye.
Geliyor mu baba?
Allah Allah. Tam zamanda geliyor ya.
Aldı babam aldı. Hüseyin abi babam aldı aldı. Çok güzel bir şey aldı.
Yem gitti yem, kaçırdık balığı.
Senin video de gitmiş yani dışarı.
Gitmiş mi?
Vallahi.
Tam zamanda geliyor tepeme. Alamadım zımbayı.
Yalnız arkadaşlar aşağıda çok fena bir çinekop var. O yüzden indir bindir. Atıyoruz tutuyoruz haydi. İndir bindir. Baksana şuna amına koyayım. Adamlar yan tarafta çekip duruyor sürekli bak. Hadi ya Mümtaz indir şunları ya. Bak 38 bin fitte bak. Metreye bak. 39. Saragoz maragoz hepsi alayı var. İndir bindir. Hüseyin abiden bir tane daha bir atak daha geldi.
Nasıl mı acaba?
Bakalım ne geliyor. Bakalım ne geliyor.
Oha bu ne lan? Domuz balığı.
Ne?
Ayda.
Domuz balığı.
Allah bok var burada.
<laughs> Bizim için yaramaz.
Baba yenir mi bu domuz balığı?
Yok canım.
Lezzetlidir bu da.
Yenmez ya, kayış gibi.
Aa, denizden babam çıksa inir.
Rengi de siyah beyaz, yenmez bu ya Beşiktaşlı.
Kayış gibi balık ya.
Adamın elini ısırır.
Ya Allah.
Göbeğin şişmiş ama.
Aha. Baranda atarak gitti ibne.
Var mı?
Aldım. Bu çupra mı?
Ha?
Çupra.
Hadi canım.
Süpersin evet. Çok güzel geliyor bak.
Çupra.
Çek. Dedim sana değil mi oltayı değiştir diye Mümtaz abi. Beni dinle.
Yo,
Babam zaten hep kendi kafasındakine gidiyor.
oltayı değiştirmedim ki ya.
Değiştirdin, ucunu değiştirdin.
Ha ucunu.
Oo bu çupra. Çupra mı?
Ya görmüyor musun? Kör mü gözü?
Baba ben ne anlarım çupra mı o mu bu mu?
Bakayım.
Görmüyor mu?
Ama büyük.
Oo çok güzel.
Çupra güzel çupra hem de ya.
Hadi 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 rastgele.
Çupra. Görmüyor mu oğlum?
Mümtaz Reis çuprayı tuttu.
Vay be. Demek ki baba söylendiği kadar varmış. Seni çok methetmişlerdi.
Ay ay kuzuya bak.
Bak.
Atalım.
Dur
Baba orada can çekiştirme hayvanı ya.
Haydi Allah.
Sessiz sessiz çekmeye başladı. Bizi bile yanına çağırmadı Mümtaz Reis.
Sargoz geliyor, sargoz.
Çupra değil bu sefer ha?
Görürsün çekince.
Yo yemelik tam.
O tam kopanalık biliyor musun?
Vallahi.
Tam kopana tabii.
Tam kopanalık. Dur onu ben bir yem yapayım.
Nereye atalım buraya mı?
Baba tuttun mu hep böyle mutlusun ha.
Ay ay.
Baba ikisi kıyaslanmaz da belki ben yine sorayım. Balık mı futbol mu?
Ya hangi futbol? <laughs> Allah Allah.
Tamam o zaman balık mı Galatasaray mı?
Galatasaray. Ben başladım mı çekmeye hiç dinlemem.
Baba sen İstanbul Boğaz balıkçısın değil mi?
Evet.
Oo güzel. Çupraları çekiyor.
Baba harbi sen biliyorsun bu işi ha.
Öyle mi?
Göbeğin de yemin ediyorum Şahin K göbeği gibi olmuş. <laughs> Şahin K'yı tanıyor musun baba sen?
Tanımam. O da kimmiş?
Mümtaz amca.
<laughs>
Buraya indiriyorum, sen tutuyorsun. Buraya indiriyorum. Öyle dayıyorum.
Yer değiştirdik arkadaşlar. Ve yine gelir gelmez Hüseyin abim tek attı. Bakalım ne geldi? Nasıl bir şey geldi? Üf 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 çupra.
Çok güzel.
750 gram var bu. Ha var mı Hüseyin abi?
Hop. Çok güzel.
Dur onu aldım ben şu telefonu. Orayı açabilirsin abi.
Bak. Bak.
Dur seni şöyle al eline fotoğraf çekeyim bir tane. Bir dakika. Heh, bak bana. Tamam. Bir tane daha geldi.
Bak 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 bak. Çupralara bak.
Mümtaz Reis'te çıt yok şu anda. Sinirlendi.
Of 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 of. Bu ne be?
İyi mi?
İndir bindir çupra. Güzel, gerçek güzel.
Vallahi.
Vallahi çok iyi baksana.
Bir buçuğu var mı bir buçuğu?
Az öncekinden iri bence. Suya sokuyor bak. Of of of. Gerçekten güzel. Allah Allah. Hadi Mümtaz amca.
Kaçırdım ya.
Hadi be tüh.
<laughs> Baba geliyor mu baba?
<laughs> Kaçırdı kaçırdı.
Kaçırdım diyorum, geliyorum.
Baba geliyor mu?
<laughs> Kepçeyi getirsene kepçeyi.
Dur bir dakika.
Gerçekten şey, bunu elle kaldırmayalım.
Dur getireyim bir dakika. Nerede o kepçe? Senin orada değil mi?
Orada önde.
Önde. Burada da bir tane de kofana balığı yapmışlar. Adamlar avcı ya. Adamlar bu işin kitabını yazmış arkadaşlar. Ananı sikim takıldı.
Hadi hadi.
Geldim. Geldim abi.
Hop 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 hop. Hadi. Koy. Getir. Buraya bak şuraya. Mümtaz amca şuraya bak.
Nasıl bir şeymiş bu ya?
Hani?
Güzel.
Dur.
Ey maşallah.
Ya çok şey değil.
Bak çıkart baba.
Güzel.
Ben çıkarayım ben.
Ulan o çupuya da kepçe mi vuruyorsunuz ya?
Şey.
Evet Mümtaz Reis bu arada hemen Hüseyin abiye balık tutamadığı için hemen çamura attı.
Çamur attı.
<laughs>
Ne çamur atayım ya Allah Allah, ona kepçe vurulur mu?
Sen baba direkt çıkartırdın değil mi onu?
Aa tabii.
Allah Allah çupralara bak doldu.
Kepçeye getir.
Kepçe mi? Güzel. Güzel balık. Oy oy. Kaçırma.
Ya alsana kepçeyi.
Aldık aldık aldık.
Oltayı aç, oltayı aç, oltanın ucunu aç.
<laughs> Hani daha demin diyordun kepçesiz alırım ben onu diyordun.
Sağlama gidiyorum.
Ama bu büyük büyük balık bu harbiden.
Ayıbım var.
Bakayım bir çıkart bakayım baba.
Sağlama gidiyorum. Ne olur ne olmaz.
Atma denize de.
Ağzımdan kurtulur.
Bakayım.
Sana küçük geldi. Bu sargoz.
Sargoz sargoz değil mi? Of baba. Bak bakayım be. Bir dakika dur. Bir dakika.
Baba baba.
Bir dakika fotoğraf çekeceğim.
Ey maşallah.
Fotoğraf çekeceğim. Bak.
Babası bu halde babası.
Bana bak bana bak. Evet bir tane daha geldi. Kaptanımız Hüseyin Bal'dan. Oy güzel.
Abi tabak gibi geliyor sargozlar. Ama tabak gibi baksana. Çok sert vuruyor be.
Evet Mümtaz Reis'ten atak geldi. Hiç de söylemiyor ha arkadaşlar. Çekiyorum yerim falan diye. O kadar sakin ki. Alışkın bunlara. Hiç heyecan yok değil mi baba? Ama aşırı mutlu. Oo baba harbiden hakkını veriyorsun sporun ha. Can çekişe çekişe geliyor hayvan.
Sivri burun. Bak kuzuya bak be. Çupra gibi mübarek canım.
Alo. Merhaba.
Görüyor musun? Çupra gibi. Çupra gibi, çupra.
Tabii ki var abi.
Vallahi baba büyük bayağı.
Çupra gibi kerata.
Olta yok. Sadece ısıtma var abi.
Kerata çupra gibi. <laughs>
Yok. Herhangi bir akraba yok.
Ali, Ali Rukan. Gördün mü babaları? Derya kuzularını gördün mü Ali Rukan? İyi bak.
Hı hı.
Evet.
Babam aldı. Aldı mı baba? Söylemiyorum da Mehmet abi, Hüseyin abi versene şöyle.
Alo. Aleykümselam.
Ay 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 ay. Tam da kofanalık ha.
Normal.
Görüyor musun sen?
Evet, evet. Yo, Lidaki.
Bir dakika mı?
Evet.
Tam şeylik kofanalık.
Alın deneyin yine. Evet, Mümtaz Reis yapacağını yaptı. Denizi kuruttu. Daha diyor ki yok mu balık, başka bir yere daha gidelim. Ne diyorsun Mümtaz Reis?
Daha tutacağız.
Baba ne diyorsun, tamam mı devam mı?
Böyle.
Devam mı?
Devam.
Alo.
Aşkım.
Ne yapıyorsun anne?
İyiyim bir tanem. Ne yapıyorsun?
Of of of, aşağıda çok güzel çupra var.
Bir dakika dur anne, şu an fena balık var da bir dakika arayayım mı ben seni?
Hadi Mümtaz amca be.
Arama arama, hadi balık tutun.
Tüh.
Maşallah var, şu an gidiyor.
Kaçtı mı?
Kaçtı mı? Tamam hadi.
Kaçtı abi.
Evet, Mümtaz Reis aldı.
Mümtaz Reis.
Bakalım titremeye. Titremeden hemen tayin etsin izleyicimiz. İyi mi geliyor, kötü mü geliyor?
Gelince görürsün iyisini kötüsünü.
Baba bu tarz şeyler hiç heyecanlandırmıyor mu seni? He?
Cengiz Han meşgul etme beni.
Nerede bir gelemedi be?
Geldi. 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 Vur kepçeyi.
Geldim. Oh. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
İyi mi?
Güzel.
Maşallahsı var.
Bayağı güzel.
Maşallahsı var kerata.
Dur alayım abi.
Of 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 of.
Keratanın maşallahsı var. Gördün mü kuzuyu?
Mümtaz amca da çek.
Oy.
Mümtaz amca da çek.
Ay kuzuya bak kuzuya.
Bak baba bak.
Buraya bak.
Baba bak.
Ay yavrum maşallah kuzuya bak.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Derya kuzusu, derya kuzusu.
Bak bana bak bana. Bana bak.
Kuzu kuzu. Olur mu ya? Aa, kız. Ah baba. Hadi aç. Aç onu, aç onu.
At, at da basket atsın.
Vay da helal olsun baba be.
Cengiz Han tuttu.
Geldi mi? Hadi bakalım inşallah.
Ama bu küçük be.
Hadi bakalım bismillah.
Yine kasıyor abi.
Küçük küçük bu. Tamam, minikler geldi, biz burayı terk edelim hemen.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi.
Minik mi?
Evet.
Kedinin bile nasıl değil abi. Atın beni Allah rızası için kurtulayım diyor.
Anam o ne? Ama tam kofanalık o. Kofanalığı ne yapar?
Baba senin hiç acıman yok mu be? He? İnsan yavru balığı bırakır be. Onu bile kofanaya düşürüyorsun.
Ya o konu kofana ne yapar onu biliyor musun? Çıtır çıtır yer.
Güzel.
500 var ya. Yok mu? Yokmuş. 250 gram mı?
Var var.
Ufacık şey var manyak.
Niye canım yenir ya? Allah Allah, bunu bulamayanlar var. Oo, bana kaptırdı lan. Abi bu 1,5 var
Güzel güzel.
Çupra çupra.
herhalde. Çupra çupra bu. Çupra bu. 1,5'u var. Oh. Bu ne lan bu? Bu 2 2. <laughs>
Hadi hadi bakalım.
Mümtaz Bey, sen Piri Reis'in torunuysan biz de en küçük torunuyuz.
Sen aldın da ben almam mı?
Sen de mi aldın?
Allah Allah.
O, bu büyük yalnız benimki ya. Bak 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 nasıl geliyor bak.
Harbi güzel. Güzel güzel. Oy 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 getir. Getir vallahi kocaman.
<laughs> Ya.
Sok içeri at, içeri at.
Dur abi ben halledeyim. Sen şey vakit kaybetmeyelim dur. Ben halledeyim abi. Baba onu da çeksene. Çek onu ben halledeyim. Baba altına şeyi koydum, kırma bak ha.
Yo o da iyi.
Hangisi?
Seninki daha iri. Tut. Yanına getir.
Lan bir dur.
Hop. <laughs> Suya düşüyor.
Gözüne bak. Yerine tora bak.
Kaçtı. Evet Hüseyin abi.
Ben aldım çupra.
Hüseyin abi.
Çuprayı aldım.
<laughs> Baba nasıl şey yapıyor?
Havada tak. Çuprayı taksın havada.
Tamam seninki Hüseyin abininkine takılmış.
Geri ben tuttum Mümtaz amcama.
Seninkini beğenmemiş.
Bak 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 götürüyor ha. Bu da balık çok güzel ha.
Var mı 1,5?
Var rahat.
Bakayım titremesine.
Ortadan kaldı.
<laughs> Bak nasıl kuruldu. İkide diren kalkıyor diyor. <laughs>
Bu ne? Kopana mı yoksa?
Yok canım.
Yok yok.
Oy bu ne lan bu?
Baksana. Büyük şey bu. Sargozun büyüğü ama. Bayağı büyük.
Sargoz. Sizi sargoz diyorlar size.
<laughs> Baksana. Tabak gibi.
Ana çupra gibi.
Vallahi çupra gibi. Olta kırılacak hadi.
Abi bu 2 kilo var.
Tamam lan sen çekersin.
Ciddi söylüyorum baba. Gel çek, gel biraz zevk al.
Sakin.
Gel Mümtaz Bey.
Sakin.
Şimdi nazarı değecek, kaçırırım vallahi 2 kilo. Kaçma lan. Bu kadar da büyük değilmiş lan.
At içeri. Az daha sar.
Allah o kadar büyük değilmiş. Biz niye tribe
Olsun güzel güzel
Ufacık
girdik ya?
çupra.
balığı tutuyor 2 kilo diyor.
E niye ağır geldi bu bana?
Çok güzel çok güzel, yok yok.
Vallahi ağır geldi.
Balık.
Dur anlamadım.
Balık Beşiktaş'ta o yüzden.
Avcılık bitti.
Evet.
Ne diyorsun Mümtaz Reis?
Dönüş başladı. Kuzuları tuttuk.
Ne diyorsun? Keyif aldın mı?
Tabii canım Allah Allah.
Tatmin oldun mu?
Evet aynen.
Vallahi Hüseyin Kaptan'a da Hüseyin abiye de çok
Sağ olsun Hüseyin
Eyvallah.
teşekkür ederiz.
evladıma.
Cansın Hüseyin abi.
Bereketli geldi Mümtaz abi.
İlk başta kötü başladık. Bir saat sonra açıldık. Bir saat, 1,5 saat sonra değil mi?
Açıldık.
Ne diyorsun?
Ama güzeldi abi.
Tatmin etti mi bu balıklar? Şöyle göstereyim.
İri iri balık.
20'ye yakın var herhalde.
Fazla fazla.
Fazla mı?
Fazla fazla baksana.
Vallahi.
Tabii canım.
Anladı bir tane verim.
Ana nasıl gidiyor? Abu! Ay attı be büyük.
Eyvah.
Öbür büyük kaptı ama ya.
En sonra da veririz.
Burada bir tane daha ufak var ya.
En küçüklerden bakalım.
Var var orada ya.
Bir tane vardı orada ufak. Büyük kaptı. Ver lan küçüklere.
Aa, at o isparozu.
Bunlar yiyemedi ki.
İsparoz var bir tane.
Hemen oturdu üstüne bak.
<laughs>
Bölüp de verelim bari Hüseyin abi.
Evet evlatlarım, beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bol bol gönderin.
Piri Reis'in torunu Mümtaz Reis. Sonunda geldik. Yemin ediyorum var ya. 2 saat uykuyla bayağı da yorulduk.
Aman kimler gelmiş, kimler gelmiş.
Gece bıraktığın gibi miyiz?
Ya.
Bak bakalım.
<laughs>
Taşıyamıyorum anne.
Hadi canım.
Vallahi taşıyamıyorum.
Kalkmıyor, kalkmıyor yerden.
Vallahi kalkmıyor. Bir kaldırmayı denesene.
İstanbullulara yemek çıktı.
<laughs>
Gözde Hanım'a.
Ben 3 tane 3 tane 4 tane.
Tuttun mu?
Onlar ikisi denizi kuruttu.
Sen yine tutmuşsun.
Tuttum canım çupra. 2 tane çupra tuttum ben.
Büyük mü tuttun?
500-600 gram. Babam 1,5 kilo tuttu.
Nereden gittiniz? Şeyden mi?
Ben 2 tane çupra tuttum ha.
Kıyı çocuklar.
Benim 2 tane çupram var.
Evet değil oğlum.
Ufak.
Ufak mı ufak çupra.
Ufak ufak tuttu ya. Allah Allah.
Sağ ol annem be, canımsın sen be.
Beğenmiyor musun oğlumun tuttuğunu yani?
Canımsın anne sen be.
Ay ay ay.
Sen de.
Öldük, çok yorulduk ya.
Buraya koy, buraya Cengiz Ay, şuraya koy. Tepsi getireyim.
Anne.
Hatun.
Efendim.
Görmüyorsun.
Maşallah maşallah maşallah.
Görmüyorsun, görmüyorsun.
Ha bir de gittin öbürlerinde. Sen bu resmi çek de Ali'ye at, Ali'ye.
Görmüyorsun, görmüyorsun.
Ben de onu diyorum.
Tabii atacağız zaten.
Gittik birer tane şey yaptı. Bunlarla çekecekti asıl.
Hayır şimdi çekeceğim, Ali'ye atacağım.
Atacağız.
Yapmadım hiç.
Ay kuzucuklarıma bak, kuzucuklarıma.
Aa çekil lan. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ay kuzucuklarıma bak, kuzucuklarıma. Ali Rukan'a kapak olsun bunlar.
Bu küçüklerin hepsini babam tuttu.
<laughs> Yazıktır oradan.
Sen mi tuttun?
Kuzu.
Bak bak anne. Anne buna bak.
Şey Hüseyin kaç tane tuttu gördüm.
Bak kuzuma bak, kuzuma.
Yarı yarıya tuttular ya.
Ha.
Babam ne tuttuysa Hüseyin abi de tuttu.
Kuzuma bakın, kuzuma. Kuzuma bakın, kuzumalarıma.
Videoda belli olur, saymadım. Belki Hüseyin abi bir tık daha fazla olabilir.
Hepsi çupra bunların.